Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Mini Cooper. Aracın orijinal sistemini söktük. Orijinal teybini gördüğünüz gibi. Yerine ekranlı Android bir cihaz taktık. Bu videoda onu göstermek amacıyla çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi aracın tüm özellikleri yine burada çalışıyor. Depo göstergesi, sisler falan. Hatta şuradan da kilometre saatlik yüzden gözüküyor eskisi gibi. Şimdi öncelikle bir kamera taktık bu araca. Kamerayı gösterelim. Direksiyona duyarlı olarak kamera hareket ediyor. Cihaz için Android demiştik. Android'de de yine Google Play Store hesabını kurup buradan yine indirmeleri, uygulamaları indirebilirsiniz. Onun dışında burada yine Yandex Navigasyon da mevcut. Aracın orijinal bu yüklediğimiz sistemde Yandex Navigasyon'da çok rahat bir şekilde net olarak kullanabilirsiniz. İstanbul haritasını indirdiğiniz zaman offline olarak çok rahatça kullanabiliyorsunuz. Diğer türlü yani tüm haritaları kullanmak için internet gerekiyor. İnternet bağlantısı olması gerekiyor. Yine YouTube'da burada görebilirsiniz. Telif hakkından dolayı sesini kısıyorum. Normal telefondaymış gibi kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Başka USB takıldı değil mi? USB'den de müzikleri ve videoları izleyebiliyoruz. Onu da şu şekilde açalım. Şu anda USB'den, USB bunun portu nerede?
Hemen.
USB portunu hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi. Yine bunun dışında aracın bu sisteminde Bluetooth, handsfree ve Bluetooth müzik de mevcut. Telefonunuzu bağladıktan sonra handsfree olarak görüşebilirsiniz. Yine burada klavyesi falan da mevcut. Klavyeden sonra yine rehberde falan da indirebiliyorsunuz. Şu anda telefon bağlı olmadığı için görünmez. Yine buradan girip telefonunuzu görebilirsiniz. Telefondan bağlantılı olarak, yani Bluetooth bağlantı kablosuz olarak da müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Normal tablet, telefon, tablet gibi, normal Huawei, Samsung, Android cihaz gibi buradan da tüm görüşmeleri, tüm şeyleri sağlayabiliyorsunuz. Direksiyon kumandaları da burada çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an basıyorum.
Hepsi aktif durumda. Google'da yine aynı durumda. O da normal bilgisayarınız, telefonunuz gibi kullanabiliyorsunuz. Google haritalar var. Google haritalarda yine Yandex Navigasyon gibi kişiye bağlı olarak, tercihinize bağlı olarak kullanabilirsiniz. Google haritalarda yükleniyor şu anda. İnternet bağlantısı biraz yavaş olduğu için hemen inmeyebilir. Şu şekilde Maslak'tayız biz zaten. 21. Sokak Muvidek Elektronik. Instagram'dan da bizi izleyebilirsiniz. Yine YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yani en son yine kamerayı göstereyim. R'ye taktım ve kameramız aktif. Yine direksiyonla da bağlantılı olarak kameranın açısı değişmekte. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler de kalın.